Herkese merhaba dostlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün bir maç yaptım. Rakip Türk kendisi zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dakika 2'de öne geçtim. Ve dakika 2'den sonra dostlar video kaydına geçtim. Çünkü rakibin hile yapacağını düşündüğüm için geçtim ki iyi ki de geçmişim dostlar. Şimdi arkadaşlar ben normalde artık hilecileri ifşalamıyorum. Hileciler artık video çekmiyorum, kanal atmıyorum. Çünkü artık baydı. Zaten %80'i şu anda oyunda biliyorsunuz ki hileciler çok fazla. Dostlarım ben de aslında atmayacaktım bu videoyu ama şöyle ki arkadaşlar rakip oyun seviyesi çok düşük ve çok çöp bir rakip. Şöyle ki dostlarım birazdan oyunda göreceksiniz. Adamın yaptığı sadece Karex yani. Karex dışında şu an hiçbir şey yapmıyor size ya. Başka hiçbir şey yok yani. Paslar zaten atamıyor, beceremiyor. Yani yaptığı tek şey Karex ve uzun pas atmak dostlar. Bunu yapmaya çalışıyor sürekli kendisi. Zaten puanın adamı değil. Zaten puan 9'larda falan galiba. Birazdan göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar burada bir insanlık suçu var aslında. Rakip o kadar golden sonra arkadaşlar atma artık yeter dedi. Ve dayanamadı dostlar. Maçı kopartmak zorunda kaldı. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmadan sözü geçelim maçı isterseniz. Bakalım nasıl geçmiş maçımız. Tabii arkadaşlar burada ben atıyorum golü dakika 1'de atıyorum. Adam tabii orada beyin şalkıması geçiriyor. Ne oluyor lan bir anda böyle takımı afallıyor tabii arkadaşın ister istemez. Gördüğünüz gibi dostlar takım adı da bu arada Excel. Karşınıza gelirse dostlar direkt banlayın geçin yani, çok umursamayın. Zaten kendisi oynamayı bilmiyor. Burada Harry Kane'le ikili mücadeleye girdik. Evet. Mbappe kaçırdı orada. Bakın arkadaşlar. Yaptığı tek şey bu yani. Başka bir şey değil. Bak Messi ile oradan geçmeye çalışıyor ama yemezler tabii ki de. Orada bir Karex yapacaktı ama yemedi. Burada Ronaldo, Puyol tabii orada pazara gidiyor. Hop burada bir bakkal daha. 3 kişi yani tren etti orada resmen Ronaldo ve Harry Kane'le güzel bitirdik orada. <clears throat> Bir de uzun pas atıyor bak dostlar sürekli, görüyor musunuz? Yani adamın tek yapabildiği şey bu aslında. Uzun pas ve Karex yani. Onu da zaten beceremiyor. Bakın arkadaşlar.
Bak burada yine Messi'yle böyle çalım deniyor ama onu beceremiyor yani. Davies gel lan buraya artık yeter diyor. Ver şu topu diyor. Messi'den top alıyor yani orada. Burada uzun pas attık. Tabii Mbappe Koulibaly geçemiyor. Fiziksel teması daha yüksek Koulibaly'nin. Bakın dostlar. Burada artistlik yapıyor yine. O artistin cezasını yine ben burada kesiyorum kendisine. Ronaldo çok rahat bir şekilde arkadaşlar yürüyerek adama gol attı. <laughs> Ben bir şey demiyorum yani. Dostlar şurada Harry Kane'in aslında ben burada atardım ama dedim yani dakika 40 3-0 yapmışsın sen, bu saatten sonra artık biraz zevk almaya bak dedim ben de. Burada Ronaldo güzel bitirdi. Yine geldik Mbappe ile. Yatarak vurdu, kaçırdı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Adam pas atamıyor ya. Pas atma özürlüsü. Burada yine Davies'le atıyor. Pozisyon buluyor. Mbappe ile geldim arkadaşlar. Yine kaçırdık. Burada De Bruyne vurdu ve yine kaçırdık. Burada kendisi vuruyor ve şansa bala atıyor. Atak sırası bizde. Vieira ile verdik pasımızı. Ronaldo yine Rummenigge burada tamamlıyor. Tabi burada Owen da devreye girdi sonradan ve Owen da 6. gol attı arkadaşlar. Ya tabi dostlar burada 6'dan sonra artık rakip afallıyor yani. Atma diyor, yeter diyor. Artık adam dayanamıyor yani bu kadar golden sonra. Haklı olarak tabii ki de. Yaptığı bak tek şey bu yani. Bakın dostlar burada son dakikalar artık kendisi maçı koparttı gördüğünüz gibi. Arkadaşlarım işte bu geri zekalar yüzünden oyun oynamaz hale geldi. Dostlarım böyle evde kediniz köpeğiniz varsa dostlar maçı bu arkadaş gelirse tabii bununla yaptığınız zaman Excel'le yaptığınız zaman dostlar yani kolu köpeğinize verebilirsiniz. Evde kediniz falan varsa böyle besliyorsanız ona verebilirsiniz dostlar. Eminim onlar bundan daha iyi oynarlar. Bakın burada ne yazmış? Oyun olduğunu unutmayın yazmış geri zekalı. Dostlar dediğim gibi bu arkadaş hilecidir. Kendisi 6'dan sonra maçı koparttı arkadaşlar. Kendisi zaten çöp bir rakip arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.